Selam herkese. Bir kolektif için açılım yapmak beni çağırdı buraya. Bir kolektife bağlandım. Ee, bir mesaja ihtiyaçları olduklarını duydum ve şimdi geldi. Geldiği zaman durdurmuyorum. Bir süredir gelmiyordu. Gelmediği zaman da zorlamak istemiyorum. Sadece video çıksın veya izleyici gelsin diye. Sadece bağlandığım zaman ve mesaj geldiği zaman buraya gelmek istiyorum. Huzurlarınıza. <laughs> Ee, bu bağlandığım kolektif biraz rahatsız gibi hissediyorum. Yani rahatsız derken hani böyle bir şeyle ilgileniyorlar, bir sonuç çözüm bulamıyorlar veya bir şey arıyorlar, bir cevap. Bunu yapıyorlar, bulamıyorlar, orada yapıyorlar, bulamıyorlar. Bir koşuşturma görüyorum yani. Bunu bir açalım dedik. Peki. Evet. Nedir bu durumun ortasındaki asıl enerji? Bu bağlandığım kolektif için bu koşuşturmanın, bir aramanın ortasındaki asıl enerji ne? Tılsım sekizlisiyle düzenle alakası olduğundan bahsediyor. Düzen. Ee, bu bağış, bağırsak yani bir şeyi e, sindirmekle alakası var. Sindirmek, sindirme sistemiyle bir ilgisi var. Belki belki yediğiniz, yemek istediğiniz ve vücudunuzun aldığı şey de bir uyumsuzluk olabilir. Veya ama bu sadece tabii orada kalmıyor bu. Bazı yerlerde gösteriyor. O yüzden o arayış var. Neyi arıyorsunuz? Bir şeyi, bir şeyi sindirmeniz, bir şeyi düzenlemeniz gerekiyor. Aslında çok basit bir şey de gibi böyle bazen yani süt içmeye çalıştığını düşün ve şişeyi ters tutuyorsun. Şişeyi ters tuttuğunu bilmediğin için sürekli ayağın o sütü içemediğin mesela. Onu düz tutmak o kadar basit bir şey ki ama yıllarca şişeyi ters tutup süt içmeye çalışan ve bununla ilgili sıkıntı yaşayan biri düşünün. Yani sadece bunu kurgusal söylüyorum. Hani o düzeltilecek şeyin basitliğini göstermek için bu örnek geldi. Hani böyle basit bir düzenlemeyle çözülecek bir akış, bir sindirme olabilir. O yüzden rahatsız. Bir oraya bakayım, bir buraya bakayım. Peki neyle meşgul? Meşgalesine. Burada Asa Kralı'yla bu bir insan. Bu duruma çok karışan mı desem? Yani bir, birisinin enerjisi var bunun ortasında. Sizin işiniz aslında bu. Sizin halletmeniz gereken bir şey. Sizin cevabını sizin bileceğiniz bir şey ama e, burada sürekli enerjisi baskın bir şekilde ortada olduğu için bu uyumsuzluğa sebep olan bir enerji var burada. Baskın bir enerji var. İstediğini elde etmek için yapan, yani kendi istediği, kendi ajandası var, kendi istediği bir şey var bu insanın ve sizin enerjisinin orta yerinde e, çıktı. Kendi istediği şeyi elde etmek için. Ve bu sizi rahatsız ediyor. Aslında biliyorsunuz bunun cevabını. Bunun kim olduğunu veya ne olduğunu. Ama belki çeşitli sebeplerle siz de ona o durumda bağlı kalmışsınız yani. Enerjik olarak da olsa. Evet, nereden geliyor? Çok, e, birincisi çok geçmişiniz var bu insanla. Yani karmik olarak, kadersel olarak veya her ne şekildeyse hani spiritüel bir ruh bağlantısı var. E, karmik de görünüyor. Yani bu hani geçmiş e, enerjilerden, geçmiş hayatlardan olabileceği gibi. Ama sizin korkularınız da bu durumu hala devam etmesine sebep oluyor. Korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz, bir şeyden korktuğunuz veya kaygılandığınız belli. Hani bu durumu düzeltirsem, o insana e, haddini belirtirsem, yani haddini bildirmek derken bu hmm, hani bir çaktım bir gösterdim anlamında değil ama had nedir? Sınır yani. Hayır, bunu yap, bu, bu benim alanım, bu benim yapacağım bir şey, seninle alakası olmayan bir şey. Her ne şekilde o konuşma gerçekleşecekse, e, bunu yaparsam e, size iyi gelme, yani bir şekilde bir korkularınız var, size iyi gelmeyeceğini düşünmeniz e, yeni olanın veya işte evet yeni olanın sizin daha özgür olduğunuz, kendi enerjinizin içinde olduğunuz halin daha korkunç veya evet daha korkunç olacağını e, dan korkmanız yani gibi veya daha kötü olacağından korkmanız gibi bir yerden, bir yer sebebi bu yani. Peki e, az önce ne oldu? Evet. Pat diye girmiş de olabilir bu insan hayatınızın içine, kimileriniz için. Bir sarsıntıya sebep olmuş olabilir. Ee, kimileriniz için hı. Evet, arasında cinsel bir şey olmuş insanlar da e, olabilir bu. Kule kartıyla bu da var. O da var orada. Ama bir, bir şey yerinden sarsılmış sonuç itibarıyla geçmişte. Bu insanın hayatınıza girmesine sebep olarak olacak olan bir durum yaşanmış. Bu insanın da aslında e, sebep olduğu veya aktif bir şekilde rol aldığı bir şey bu. Ee, size de bu enerjiden bağlanmış. Bu artık her neydiyse bu yıkım veya değişim, sarsıntı enerjisi. Korkular da oradan kaynaklanıyor sizin için. Peki bir şans, bir yardım. Evet, sizin en güzel yapmanız gereken şey, içinizde bir enerji var çıkmak isteyen ve bunu dışarı çıkarmanız gerekiyor. Bu, bu bir duygu. Bu ağlamakla çıkabilir, bu çığlık atmakla çıkabilir, bu her neyse yaşanması gereken ve ortaya çıkması gereken bir duygu var. Bu geldiğinde çok düşünmeden bunu kelimelere dökmek zorunda, evet kelimelere dökerek yaşadığınız levelleri de olacak ama bu enerjiyi atmak gerekiyor. Bu biraz hani zehirde atmak gibi. Yani akması gerekiyor, çıkması gereken bir şey var. Buna, bundan korkmayın. Eğer bu üzüntüyse o üzüntüyü de yaşayın. Yani bir şeyden kaçmayın. Kaçmanıza gerek yok işte. Yani gözünüzün önünde bence aslında olan biten veya cevap. Ancak görmek istemiyorsunuz işte o korkudan dolayı. Kaçmayın, onunla oturun. Onunla oturun. Yüzüne bakın. O anları yaşayın. O anları. Ee, Üzen olabilir, neye üzülüyorum veya neyin yasını tutuyorum, bu ile ilgili. O anlara izin verin, yoksa gerçekten sadece bu kaçışmalı ve koşuşmalı ve rahatsız enerjide kalmak istemiyorsunuz. O anları yaşamanız gerekiyor. O anlardan kaçamazsınız sonsuza dek. Bununla ilgili de bir yardım var etrafında. Yani evren bu konuda sizi destekliyor şu anda zaten. Bunları yapmanız gereken bir an yaratmış şu anda. Peki bu tavsiyeyi alırsanız nereye doğru gidiyor? Bu kapıdan geçerseniz o enerjiyi akıttıktan sonra nereye doğru gidiyor? İşte orada da bir anlayışa varıyorsunuz. Bir anlayış ve duygusal olgunluğa götüren bir anlayış. Aa, anı yani. Aa, doğru falan. Daha yeni sizin için bu da sınır yine hudut, hat ve daha iyi bir huzura doğru sizi götürecek olan, yeni kapıları açacak olan, yeni evrelere götürecek olan e, ve öncelikle zihninizi açacak olan, daha iyi görmenize sebep olacak, olacak olan bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Ancak işte o bir insanla da bağlantılı olan ama sadece bu insan sadece bir semptom gibi de bence. Yani bu insanı siz e, bunu yaşayabilmek için aslında belki de manifest etmiş de olabilirsiniz. Hani bazen rahatsız eden şeyleri bir sonraki evreye geçebilmek için yaşamamız gerekiyor ki o hani içimizdeki o çıkmaya çalışan enerjiyi tetikliyor. O enerjinin çıkması için hani semptom oluşturuyor oluyor ve bu yüzden hani ister istemez hani yani bilinçli olarak istemiyor gibi olsanız bile bilinç altınızı veya bilinç dışından, spiritüel alemlerden bunu yapmak gerektiği için manifest etmişsiniz ve o insan da o enerjiyi tetiklemiş. Yani zaten o enerji dormant bir şekilde içinizde varmış. Akması gereken. Ee, gözyaşları mıdır, her neyse. Ee, bunun sizi yıkmayacağına, bunun sizi, bunun sadece akıp gideceğini gördüğünüz an, sadece bir anda gerçekleşmek zorunda değil ancak o zaman e, yeni bir anlayış doğuyor.